Evet arkadaşlar, Muğla tarafına geldik. Çıntar aramaya devam ediyoruz. Tabii burada kesim de var. Acıpayamlı hemşerilerimizi gördük. Hemşerilerimiz maşallah çalışıyor. Acıpayamlıymış işçiler. Şu anda tomruk yüklüyorlar. Yol kapalı maalesef. Biraz az bir işleri kalmış. Tomruk yüklenene kadar bekleyeceğiz. Çare yok. Yoksa yol kapalı, iki kamyon. Bir tanesi kenarda da öbür kamyon yolu kapatmış. Yükleme bitince yol açıverecekler. Evet hemşerilerimiz, kolay gelsin. Bak biz Karankı'da çıktık Denizli'den. Adamlar kamyonu yüklemiş. Demek onlar daha çok erken çıktı. Öyle kolaylıklar diliyoruz orman işçilerine. Bizim köylüler de kesim işi yapıyor. Allah yardımcıları olsun. Her işin bir zorluğu var, kolaylığı var. İyi yönü var, kötü yönü var. Evet, kesimci arkadaşlar da bu vesileyle selam gönderelim. Kolaylıklar dileyelim. Muğla dağlarından selamlar arkadaşlar. Çıntar yolculuğumuz devam ediyor. Bizim arabamız kaldı geride. Hikmet ile Osman abi getirecek arabayı. Evet, arkadaşın işi bitti şu anda. Kamyonla yolu açacak. Hikmet, devam et. Yol açılıyor. Evet. Kamyon yolu açtı mı gidelim. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Selamünaleyküm. Evet abi, burada böyle. Burada ateş yanmış. Kamyoncu arkadaş sağ olsun yol açıverecek şimdi. Yol açtılar mı geçeceğiz buradan. Hikmet! Hikmet kaldı orada. Bizim ekibin yarısı aramaya başlamış bak. Var mı, var mı? Yok diyorlar lan bunlar vallahi. Numaram çekiyor bilmem. Yok dediler ya. Oğuz'u benim söyleyecekler değil mi? Var diye. Kendileri toplayacak.
Şaka diyorum şaka. Bizim ekipte öyle bir şey yok. Hemen buldular haber ederler. Sula var mı? Elini cebin sokarsan olmaz o. Düşer müşersin burnun burnun kırdırsın ha. Evet daha çok güzel ya vallahi. İşte şunu burada gezmek tertemiz hava abi baksana ya ne güzel ya. Biz böyle sadece çıntar şey değil. Bu havayı koklamak, gezmek, stres atmak, ter atmak. Aynı zamanda da bu spor tabii. Ormanda dolaşıyorsun böyle çamların içinde. Bol oksijen, temiz hava. Bazen şehirde yürüyüş yapıyoruz. Hep aynı yerde yürüyor, aynı dolan dolan dolan. Sıkılıyorum arkadaş ya. Sıkılıyorum, ondan sonra gidesim gelmiyor, gitmiyorum zaten. Bir gün gidiyorum, iki gün gitmiyorum. Ama böyle daha doldu mu insan yürüdüğünü bile hissetmiyor ya. Gidiyorsun, gidiyorsun, gidiyorsun böyle. Bir bakıyorsun ooo, bir sürü yol gitmişsin ama ne yorgunluk var, ne sıkınlık var. Şu havaya baksanıza ya ne güzel. Ama biraz sonra yağmur gelirse görürsün diyorsunuz. Çünkü şu arka tarafta şey var. Şu anda sis var. Yağmur yağıyor oraya. Ama okkal yağıyor gibi geliyor bana biraz. Az önce bir çiledi ama bizim olduğumuz yerde şimdilik yok. Tabii önce biz gelmeden yağmış. Her yer ıslak şu anda. Şimdi inşallah çıntarlar da çıkmıştır. Ulan yukarı gitmen, araba geliyor şimdi. Nereye geliyor? Ha iyi, yol oradan dolaşıyormuş. İyi tamam. Sıkıntı yok. Gidin. Oh. Hey! Islık çaldılar ama bir şey diyen yok. Hadi arkadaşlar. Selamlar size. Görüşürüz. YouTube'da Foto Ayfa'yı takip etmeye devam edin.